Ay ışığı ormanın üzerine yayılmıştı. Gecenin sessizliğinde, rüzgarın hafif esintisi yaprakları hışırdatıyordu. Küçük bir kasabanın yakınındaki bu ormanda, gizemli olaylar peş peşe yaşanıyordu. Bir gece, genç bir adam olan Emre, ormanda yürüyüş yapmaya karar verdi. Aydınlatılmış patikada yürürken, uzaktan tuhaf bir melodi duymaya başladı. Merakla sesin kaynağına doğru ilerledi. Melodi, onu ormanın derinliklerine çeken gizemli bir cazibe taşıyordu. Derin bir vadiden geçtikten sonra, ışığın giderek azaldığını fark etti. Bir an için durdu ve etrafına bakındı. Karanlık, gözlerini alıştırmaya çalıştığından daha yoğundu. Birden, etrafını saran bir ışık hüzmesiyle aydınlandı. Ortaya çıkan manzara, onun kanını dondurdu. Çürümüş kanatları ve donuk gözleriyle, peri kraliçesi orada duruyordu. Ellerinde sihirli değnekleri ve çürük yüzleriyle, diğer perilerle birlikte dans ediyorlardı. Emre, yerinden bile kıpırdamadan izliyordu. Perilerin melodi eşliğinde dansları, ölümü çağrıştıran bir ritüeli anımsatıyordu. Bir anlığına, genç adamın etrafındaki perilerin yüzlerinin deforme olduğunu gördü. Kocaman gözleri, ona doğru bakarak içlerindeki boşluğu yansıtıyordu. Korkuyla titreyen Emre, geri dönmeye karar verdi, ancak ne kadar çabalarsa çabalasın, ormanın derinliklerinden çıkamadı. Periler, etrafa yayılan karanlık enerjiyle onu kucaklıyordu. Melodi, onu delilik noktasına getirirken, perilerin boş bakışları ve çürük yüzleri arasında kaybolmaya başladı. Sabah olduğunda, kasaba sakinleri, ormanda kaybolan genç adamı aramak için seferber oldu. Ancak, Emre hiçbir zaman bulunamadı. Sadece ormanın derinliklerinde, perilerin tuhaf danslarına esir düşmüş bir ruh olarak kalmıştı. O günden sonra, kasaba halkı, o perili ormana yaklaşmamaya karar verdi ve anlatılan hikayelerle, perilerin lanetlendikleri yer olarak kabul etti.